Arkadaşlar bugün sizlerle Nebulous oynuyoruz. Agar nokta io'nun eski bir çeşidi. E, zamanı sınırlı herkes tek diye böyle şeyler takımlı var. Zaman sınırlı takımlı var. Bayrak kapmaca var. Hayatta kalma var. Bir de herkes tek var. Zamanı sınırlı da genelde beş dakika sonra oyun bitiyor. Ben öyle yapmak istiyorum ya da herkes tek yapınca çok uzun sürüyor. Zamanı sınırlı da oynayalım. Takım olan demeyelim. Adımızı oyun dünyası yapalım. Dünyası. Tamam, başladık. Ee, bunlar böyle toplanıyor. Levelin arttıkça arkandan böyle yıldızlar kaymaya başlıyor. Başladık işte şu an. Şunlar da soldakiler de aynı. Bunlar da aldığınızda büyüyorsunuz böyle biraz. Ama çok büyükken de alamıyorsunuz, patlıyorsunuz. Öyle bir şey var. Ee, şu kara deliklerde soldaki şunlar. E, onlar da işte itip şey yapmaya yarıyor. Mesela itip onları patlatmaya yarıyor. Önceki bugünkü Agar nokta io çeşidinde oynayabildiğiniz gibi. Biz bunu emojinle oynadık. otuz üç levele falan geldik. Emirhan'la da, Emirhan'la da teke tek falan attık. Emirhan'la da teke teklerde de e, videolarımızı atmaya başlayacağız. E, bakalım bugün kaçıncı olacağız. Furkan arkadaşımız çok tehlikeli. Gökhan ulti atacak gibime geldi dedim size. Şöyle ulti atarak alıyorum ben genelde. Şöyle birleştirin. Şu yukarıda da puanın yerinde şurada yani birleşmeye var. altı, dört saniye, üç saniye sonra falan birleşecek. Bakın istersen bakalım. Ve birleşti. Bunu gene ulti attım, aldım. Ama ulti attıkça yine biliyorsunuz öbürünü bu sefer çok iki kez basın. Yani eğer bu oyunu oynayacaksınız. Oyun online oynanabiliyor başka yerden. Aynı internet şey Agar nokta io gibi değil. Oynayamıyorsunuz değil. Mesela bakalım. Şunu almaya çalışacağız. Ya onu alamayız. Ben şu an otuz üç levelim. Puanım dört yüz on üç. Bakın şu an ilk dörtte gözüktüm. Gördüğünüz yukarıda görüyorsunuz. Bakalım. Of. Şöyle alalım bir sürünü. Aa, alamadım. Çocuk aldı. Şu an ilk beşe indik. Onu alamasına, onu almasına diyecektim ama Ertuğ aldı bayağı. Hadi beş, dört. Gittikçe bazen süresi uzaklaşıyor. Onunla eşit değildir inşallah. Ben biraz burada bekleyeceğim. Şunu alsaydım keşke. O mesela bakın altmış üçlere. altmışlara geldiğimizde öyle olabiliriz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi birleş. Hadi onun aşağı doğru git. Of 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 of. O, o, o tehlike işte. Şunu biraz ittik mi?
Şuradaki parçalarımı da alayım biraz. Bakalım onu almaya çalışacağız. Şaka yapmıştık aslında. Bakalım sıkıştırabilecek miyiz onları? Erdoğan da içeri girdi mi bitti olay. Şu, oyunu, şu an ikinciyiz. Şu an sıralamaya göre. Of, Mertcan geçti bizi yer. Of. Bu da bizi alabilirim. Yok, ben de böyle tutarım. O benim aramdan çıkana kadar ben birleşmem. E hadi hadi gel. Şöyle bunları birleşsem mi yoksa yok yok şuralara gideyim. Aa, ye onu ya. Şu an üçe, ilk üçe düştük. Şu Smokey'i almak istiyorum da. Mertcan bayağı büyüdü. Bayağı indi. Onun peşine gider. Of. Gördüm. Çok kötü aldı ama. Şu yetmiş bir leveli almayı düşünüyorum. Ulti alsam eşit davranır. Oo, bu sefer de beni yer. Ya eşitiz aslında diye düşünüyorum. Of. Süper bir şey olmadı. Ancak sonra birleşeceğiz. Çok kötü oldu. Patlayabilirim de bitti. Ee, şu bir daha oynayacağız. Bayağı iyi oynayanlar var çünkü benim gibi. Şerefsiz ya. Anlamıştım onu. Kazanan Gökhan oldu. Evet, bir daha başlayacağız. O sene ne olacak bakalım. Şansımız. Şansımız çok iyiydi. Aslında onlar biraz zor bulunuyor. Haritanın kalanını görmediğimiz için. Hop, şansımız. Evet. Of. Korktum ya. Güzeldi. Şu an ikinciyiz arkadaşlar. Şunları alabilirsem çok güzel olacak. Onu fake attırmaya çalışacağım da. O arkadaş sanki bizden gibi gözüküyor da. Şu hemen saniye bitmeden şunu yapalım.
Mertcan bizi yemişti. Biz onu yiyelim. Şöyle yapalım ki e, büyüyelim gittikçe. Çünkü burada şu an çok gelmeye başladı. Şu an birinciyiz zaten. Of, aşağıda da var. Bakalım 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 bakalım. Of, onu da al, onu da al, onu da al, onu da aldım be. Süpersin Batuhan. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi birinciyiz. Değiliz. Şu muatimle onu alsak güzel olacak da. Biz böyle düz gidiyoruz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. İnşallah patlamayız, inşallah patlamayız, inşallah patlamayız. İnşallah patlamayız. Of. Üstten çok kötü geliyor. Üstten çok kötü geliyor. Gel lan dedik şimdi. Heh, hadi bakalım. Onu alabilirsek çok güzel olur. Geri gelsin bir bakalım. Şöyle. Şu Gökhan'ı şu Gökhan'ı almak istiyorum. Hadi Gökhan. Hadi en fazla yiyeceğim. Teşekkürler. Sana veririm birazdan. Şu an birinciyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Büyüdükçe iyileşme süresi artıyor arkadaşlar. Şu turn yemeye çalışacağım da durun. <coughs> Şunu açalım. Güzel. bir sıfır birleş. Evet arkadaşlar, onu dümdüz gidip yersek çok olur ya da ulti atalım. Bitti. O onu yiyemez diye düşünüyorum. Gir onun içine, gir onun içine, gir onun içine. Of! Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Gel. Furkan gel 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 gel. Oh, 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 oh. Çok kötü, çok kötü.
Abi biriniz içime gelsin lütfen. Ulti atsam o da bana ulti atacak. O yüzden atmıyorum. Şunun ağzına doğru gitmeye çalışacağım da. Adam alır mı ya? Heh. Kurtulacağım, kurtulacağım, kurtulacağım. Onu patlatın lütfen. Ay diyecektim de. Evet arkadaşlar, birinciden ikinciye geçtik. Bir şey olmaz. Bir daha yaparız. Ee, bu son elimiz olsun. Bakalım kaçıncı olacağız bu sefer. Bence arkadaşlarınızla o Agar oynama çeşidini yaparsanız bu oyunu tercih edersiniz. Güzel olur. Yani ben, biz çünkü Emojin arkadaşımızla sürekli oynadık. Çok sarıyor bir de. Tövbe tövbe. Şu an, e, level'ini atlatık, atladıkça e, itemini de değiştirebiliyorsun. Mesela benim Türkiye, Türkiye yani ülkeleri yapabiliyorsun ama şeyleri yapamıyorsun. Yani gösteririm öbür eldeki şeyleri. Hayır, beni yeme yemez. Olimpiro alabilir diye düşünüyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Birleşince oraya gideceğim. Şuraya onu alırsak çok güzel olur. Şu aşağıdan sıkıştıracağım onu çünkü çok dolu oralar. Bakalım. Bu alsın. İzmir'in kızı da hep bana yardım ediyor. Ona teşekkürler. Al, böyle bir şeyler atalım biraz. O bilirse kötü. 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 Şu alttaki şeye turnout'u almak istiyorum. O nerede geldi? Turnout'u alırsak çok güzel olacak.
İzmir'in kızı öldü herhalde. Bir, bir dakika, takılmış gibi davranacağım. Bil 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 bil. Gel bil bil. Adamsın bil be. Şu turnuva alayım da. Onu aldım mı çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Alttan da öbürünü sıkıştırayım ki. Çok güzel büyüme avantajı buldum ve büyüdüm. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Bakayım on iki saniye sonra birleşiyoruz. Çok geçmem lazım. otuz beş saniye sonra e, yine birinci ama baya bir farkla. Eğer Furkan yedirirsem kendimi çok kötü olacak. Onunla eşit gibi duruyoruz ama aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu, ikinci oldu. Şimdi benimkiler bir şey yapsa inşallah. otuz saniye boyunca ya arkadaşlar ben şu an birinciyim ama bir şey olmaz. Zaten birinci olduk. Ona verelim. Verelim, bir şey olmaz ya. Yani evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. E, emojine selamlar. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Bay bay.